Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber video çekeceğiz. Melon müzeye gidiyor bölümünde. Neyse, videomuza geçelim. Allah Allah, bu Pumpkin nerede kaldı ya? Buradayım kanka. Uzay mekiği nerede? Sen oradan biraz çeksen. Çekildim kanka. Şimdi ne oldu ki? Uzay mekiği nasıl bir şey ya? Hadi biz geliyor. Oha, o ne lan? Bu ne, nasıl bir şey bu? Kıyafetler hazır mı? Dur, dolapta olması lazım. Ne oldu dolapta oğlum? En aşağı bak. Buldum. Bunlar mı oğlum kıyafetler? Iron maske gördüm. Oh. Allahu Ekber. Neyse, hadi gidelim ya. Ak. Lan çocuk öldü. Dur, ben kendim ölümsüzlük basayım. Çıkar şunu. Şu şey ölümsüzlük. Kanka oğlum, bu niye burada? Konuşma, kıyafetleri. Niye şarkı oldu? Lan ne oluyor? Gece oğlum, çabuk gidelim bak. Zombiler gelecek bak. Ne zombisi lan? Çabuk bin oğlum. Tamam, biniyorum kanka. Ne zombisi, sen onu söyle bana be. Hazır mısın? Kalkıyoruz. Ne zombisi oğlum? Geliyor geliyor. Ne zombisi? Nereden geliyor? Oğlum geldi lan. Oha. Lan ne yapıyor bu? Oğlum. Gece gece de. Lan ne oldu? Ha, çık çık, kaç kaç. Geliyor geliyor. Kanka gündüz oluyor. Oğlum. Bunları azıcık güçlendirseydim bari ya. Tamam kanka. 600. Arkadaşlar, yaptım 600. Şunu yapalım. Gidiyoruz. Uzaya gidiyoruz. Vaa! Geldik kanka uzaya. Çok acayip bir yer uzay.
Hemen aşağı iniyoruz kanka. Aa! Lan uzay boşluğunda kaldım. Oğlum uzay boşluğunda kaldım. Aşağı in aşağı. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Ya kanka oğlum ne yaptın lan az önce? Hiçbir şey yapmadım kanka, garip bir şekilde oldu, ben de bilmiyorum ya. Lan sen ne be? Dünya ölüm. Anne bir git. Allah. Lan. Heh. Aa! Aa, uçacağız. La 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 la. Ama kalır.
Kanka Allah. Oho, hemen uzaya gönderecek birisi. Ne diyorsun lan sen? Allah belanı. Hemen uzaya göndereceğim seni. Hayır hayır, ben istemiyorum uzaya gitmek. Özgürüm lan. Gidiyorsun, bye bye. Aa, lan ben yanıyorum. Vaa! Hemen bunu da uzaya gönderelim. Görüşürüz. Ben bunun içine bineceğim. Aa, yap. Hadi bay bay. Lan. Wow, şu. Zort. Arkadaşlar. Hemen öbür şeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, size bugün nasıl bir küçük roket yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzemelerimizi alalım. Bir oturak, iki tane şu dengeleyiciden, bir tane roket. Roketin hemen hızını 600'den 70 alın. Çünkü roket bu hızda yavaş yavaş kalkabiliyor. Bakın, çok yavaş kalkıyor.
60'ta ise hafif kalkıyor. Böyle çok hafif kalkıyor. 50 indirdiğimizde yavaşça yere iniyor arkadaşlar. Bakın. Hemen iniyor yere. Allah. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu biraz şey yapacağız. En aşağı iniyoruz. Şurada değil size. Hafiften şöyle böyle orta bir boyut alıyoruz. Sonra bunu roketimizin üstüne yerleştiriyoruz. Yerleşti ya. Şimdi zamanı durdurun. Şöyle hazır alın bunu. Bakın bu iple ya da şu iple olmuyor. Bunu alacaksınız. Bu zorunlu. Ama buradan bağlamayı kesinlikle, sandalyeden bağlamayı kesinlikle unutmayın. Çünkü olmuyor yoksa. Heh. Tam tuttuğundan emin olun, tutmuş. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses geldi de ona baktım. Şimdi bunu alıyoruz. Hemen şöylece. Tabi üstüne melon ya da pumpkin koyduğunuzda kalkmayabilir. Kalkmazsa neden çalışmadı diye endişelenmeyin. Onun şeyini de göstereceğim. Tamam. Bu bunu çalıştığında düz tutacak için alıyorsunuz. Kullanmanız gerekiyor. İsterseniz garip bir şey yapıp da şunu da yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi bu ikisini birbirine bağlıyoruz ve çalıştırdık. Heh, tamam. İstersen şöyle bir şey yapabilirsiniz. İndirin aşağı arkadaşlar. Alabilirsiniz. Zaten bu istediğiniz yani 220 almayın. Direkt bir alın geçin. Zaten bastığınızda çalışacak. Muhtemelen.
Bakın. Yani 70 aldınız diyelim, kalkmadı. Gidin şey alın arkadaşlar. Silin. 90 alın geçin, tamam. Yine kalkmadı mı? Arkadaşlar kalkmıyor zaten. 200 almamız gerekiyor en fazla. Ancak kalkıyor çünkü. Bakın kırıldı şey zaten. Koltuğun bütün parçaları kırıldı. Ve şey de 12 kilometre. Arkadaşlar ve bunu yatırmak imkansız. Ters koyuyoruz. Bakın. Ama şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum diyorsanız bundan iki tane lazım bize. Alınız. Şöyle yapıştırın ortaya. Bunu da 200 aldım arkadaşlar. Etti 400 beygir. Bakalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu düzgün çalışmadı. Hemen bu düz olmadı yani. Alın şunu, alın yanlarına takın arkadaşlar. Bakın düz tutuyor. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, hazır roketimiz. Ya melonu alabilirsiniz. Melonu alın arkadaşlar. Ben bunu da kaydedeceğim bu arada. Bakalım nasıl kaldırıyor. Melonumuzu ya da hemen kill yatıracağız arkadaşlar buraya. Hemen. Flow. Bakın. Biraz da biraz uzay mekiği gibi çalışıyor arkadaşlar. Isındı biraz şey.
Allah. Bu ısınıyor ama hemen sönüyor yani. Çok değdiği için. Isınmasını çok istemiyorsanız bile yapmak zorundasınız. Ama illaki yani ısınıyor. Ay! Bunu sabitleyelim iyice. Bu illa ki ısınacak yani. O yüzden şişleme kebap yapabiliriz. Üstüne ben onu at. Bacağı sıkıştı. Hemen çalıştıralım. Gidiyoruz. Hemen düşüyor, hemen düşüyor, hemen düşüyor. Lan dikkat et hastane. Ne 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 ne. Arkadaşlar baştan yapıyoruz. Tamam. İlk bunları bağlayalım. İkisi birbirine bağlayalım şimdi. Sonra. Bunu alalım. Bağlayalım. Arkadaşlar bayağı bir şey yaptım böyle. Tık tık tık. Bütün ipleri kaldıracağım şimdi. Bakın arkadaşlar normalde burası, şu kısım ip dolu. Bakın. Görüyor musunuz? Çok dağınık gözüküyor. Yani. Hemen oturtturalım şunu. Oturttu. Oturdu arkadaşlar.
Oturdum. Hemen emniyet kemerini takalım. İşte bağlandı mı? Halen bağlanmış, tamam. Tamam. Hadi kalkabiliriz artık. Melon şu an Fatih'e oyu gidiyoruz. Duvara yaklaşıyoruz. Hadi. İniyoruz. Hop iniyoruz ama. Melon'un son hali arkadaşlar. Melon'un son hali. Hemen hastaneye gidelim. Melon Bay iyi misin? Lan parçalarım nerede benim? Bekleyin, getiriyoruz. Gelmiyor arkadaşlar. Parçaları kaybolmuş. Nasıl bir uçuş deneyimiydi? Bir daha binmem. Punky. Tamam. Öğretmen abi. Ne demek ben başından? Ay dur ondan yapmayın, tamam bir daha binerim. Sus lan. Yemin et lan. Valla. Ay lan bu. Dur sen sünnet olmamıştın ama. Aa, dur lan yapma. Aa, aa. Tamam bacakları aldım ben. Hemen bunları yakınmaya götürelim.
Hemen gidiyoruz. Tamam, hemen çalıştır. Hop. Bam. Ben geliyorum. Ha. Hemen kaydedelim. Bakalım. Bir sorun var mı? Mis gibi uçuyor. Evet, bunu da kaydettik. Peki arkadaşlar. Roketin içine bir de roketi de koyarsak ne olur? Hızlı şekilde uçuyorlar. 2 dakika içinde geldiler. Motor güçlendirmesi biri gidiyor. Yavaş iniyor yani. Motor güçlendirmesi 2 kapatabiliyor. Ocağa lan, yürü lan. Ocağımı hayır. Aa, çok sıcak burası. Çok sıcak. Yanıyorum. Yanıyorum lan. Hemen ölüm. Yanıyorum. Çok büyük. Wow. Fırın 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 burası. Aa. Yeah. Aa.
Siyah. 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 Aa! Aa, yanıyorum. Ep, ep. Aa! Oğlum oyun çok kötü. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar değil. Görüşürüz. Yazdığım şeyi unutmayın. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Bu videomuz bu kadar değil. Görüşürüz. Bay bay.